Herkese merhabalar, ben Nazlı Can Polat. Bugün sizlerle scalp stratejisi üzerine ufak, keyifli on on beş dakikalık bir eğitim yapıyor olacağız. Genellikle bir dakika, beş dakika ve on beş dakikalık grafiklerde kullanabileceğimiz ufak bir iki tane tüyo vereceğim. Bu scalp eğitimlerini birkaç ders e, ile birlikte tamamlamak istiyorum. Yani çünkü scalp dediğimiz şey kısa zaman dilimlerinde işlemden e, girip çıkmayla yapılan bir strateji ve tek bir iki tane e, indikatörle değil, farklı kombinasyonlarla e, deneyerek göstermek istiyorum sizlere. Sizin de kullandığınız scalp stratejileri varsa e, bana ulaştırın, birlikte canlı grafik üzerinde test edelim. Yani Nazlı ben bunu kullanıyorum, bir baksana değil. Ben açık grafiğimden bakayım, işlevselliğini birlikte test edelim. Fikir istişaresi çok kıymetlidir bizim piyasada. O yüzden ben de buna çok kıymet veriyorum. Bilgi paylaştıkça keyifli olur. Unutmayın. Şimdi öncelikle bir grafiğimi, çizimlerimi kaldırayım. Ee, öncelikle stokastik indikatörünü yüklemenizi rica ediyorum sizden. Şöyle kalsın stokastik indikatörü. Daha sonrasında R S I göstergesini ekliyorum. Ve buna ek olarak bir de Bollinger Bandını ekleyeceğim. Sadece bu üç tanesiyle nasıl scalp işlem yapabilirsiniz? Ee, şimdi anlatacağım hepsini. Şöyle grafiğimizi sıfırlayalım. Şimdi öncelikle şöyle bir dipnot vereyim size. Ee, scalp işlem yaparken e, Cuma günü Powell'ın konuşmasıyla birlikte çok sert bir düşüş oldu. Ee, şöyle hemen göstereyim. Şöyle satıcılı bir piyasada scalping yapılmaz. Yani burada adamı e, duman eder endeksler. Özellikle endeksler e, nazarında söylüyorum bunu. E, daha yataya bağladığında piyasa işlevsel olarak kullanabilirsiniz scalp stratejisini. Şimdi daha ziyade beş dakikalık grafiğe geldiğimizde biraz daha yatay. Bakın şurada yatay kanalda şöyle mesela şurada çok güzel scalping yapılabilecek bir alan. Bir dakikalık grafiği açayım hatta daha net görebilmeniz açısından. Bakın şurada çok güzel bir scalp alanı var. Şurası da aynı şekilde. Şimdi stokastikte seksen ve yirmi referans seviyesini kullanıyoruz ya. R S I'da yetmiş ve otuz referans seviyesi. seksenden her dönüş scalp için, satış için bir sinyal. R S I'da da yetmişten her dönüş bir sinyal göstergesi bizim için. Şimdi neden ikisini aynı anda kullanıyorum? R S I fiyata daha geç tepki veren bir indikatör.
Bu arada ikisi de bir hacim indikatörüdür, bir osilatördür. Yani stokastikte, R S I dediğimiz Relative Stretch Index'te ikisi de bir e, hacim indikatörüdür. Ne demek bu? E, hiçbir enstrüman doksan derecelik açıyla inip çıkmadığından kaynaklı e, bu ilgili enstrümanların nerelerde zikzak yapacağını bana gösteren çok keyifli indikatörlerdir. De, az önce söylemiş olduğum gibi stokastik daha e, nasıl söyleyeyim, fiyata yakın hareket eder, yakın hareket eder. R S I daha e, geç hareket eder. Ne demek bu peki Türkçesi? Biraz daha şöyle yukarı getireyim, daha net anlatabilmek adına biraz daha büyütmüş olacağım. Şimdi örnek verelim. Şu alanda bir örnekleme yapalım. Şu gördüğünüz alanda bir örnekleme yapalım. Şimdi ne dedik? R S I göstergesi yetmişten dönerken şuradaki gibi. Şu bak bakın tam tepeyi vermiş, gördünüz mü? Şurası. Bakın şurası. Şu bölge. Şu bölge. Ve şurası. Şöyle kırmızıyla dikdörtgen içerisine almış olduğum e, üç tane e, nokta var. Birincisi stokastik göstergesi e, seksenden aşağıya dönüyor. Yani şurada seksen referans seviyesinden aşağıya dönüyor. R S I göstergesi yetmişten dönüyor. Üçüncü olarak da Bollinger Bandı'ndan destek alıyorum. Bollinger Bandı'nın da en üst tepesindeki çizgiden dönüş geliyor. Yani bu sadece dışına da çıkabilir bu arada. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi dışına da çıkabilir. Ya da en üstte deyip oradan da dönebilir. Bollinger'ı şu şekilde kullanıyorum ben. Ee, üç tane bant hareketimiz var. E, aşağıdaki ve yukarıdaki kanal içerisinde gidip geliyor ilgili enstrüman. Satış için Bollinger'ın üst bandına değmesini bekliyorum. Alış için alt banda değmesini bekliyorum. Şimdi burada çok güzel bir fırsat vermiş. Nereden vermiş? İşte on üç bin yüz kırktan nereye kadar peki? Asıl önemli soru nereye kadar? Ben genellikle Bollinger ortasına değdiğinde işlemden çıkmayı tercih ediyorum scalp işlem yaparken. Yani sen yüz kırktan girdiğinde yüz yirmi beşe kadar ne kadarlık yapıyor? on beş puanlık bir hareket alanı sana sağlamış oldu. Bakın scalp işlem, yani benim en azından uyguladığım şekilde e, anlatmam gerekirse on beş yirmi puanda çıkacaksın. E, endeks yapıyorsan eğer. Gelelim bakın burada dediğim gibi on beş puanlık bir scalp işlem yakaladık bir dakikalık grafikte. Gelelim bir diğer, bakın şurada var aynısı. Bu arada sadece stokastiğe baktığınızda bakın şurada da dönüş var. Gördünüz mü bakın.
Stokastiğin en altında yirmiden dönüyor referans seviyesinden. Burada Bollinger bandının en altında. Buradan aldığında on üç bin yüz yirmiden aldığında Bollinger ortasına kadar değene kadar on puanlık bir fiyat hareketi yakalattı. Ama burada ufak bir dipnot geçeceğim. R S I ortalarda. Yani burada çok muhal-, muallakta kalabiliyor insan. E, eğer ki R S I da sinyal veriyorsa sana orada biraz daha güvenli bir alan olmuş oluyor. Ama sadece stokastiği kullanarak da ilerleyebilirsiniz. Aşağıda yirmiden dönerken al, Bollinger ortasında bırak. Bollinger'ın tepesine geldiğinde eğer ki seksenden dönüyorsa sat, Bollinger ortasında bırak. on puan, on puan, on puan, on puan diye diye damlaya damlaya göl oluyor tabiri caizse. Burada önemli olan mutlaka ve mutlaka e, buradaki hacim indikatörlerini takip etmeniz. Şimdi gelelim mesela burada da bir alış sinyali vermiş. Hemen orayı da göstereyim. Bakın R S I göstergesi yirmi, otuzdan dönüyor. Burada stokastik göstergesi yirmiden dönüyor. Ve burada da Bollinger'ın en alt bandında. Bir dakikalık grafikte bakıyorum bu arada. Yani e, çok hızlı hareket eden bir grafik, bir dakikalık grafik. Her bir mum çubuğu bir dakika içerisindeki fiyat hareketini bana söylemekte. Burada nasıl satış sinyali gördüysek üç tane parametreden destek alarak karar verdik. Burada da bakın bu birinci R S I göstergesi otuzdan dönüyor, stokastik göstergesi yirmiden dönüyor ve Bollinger Bandı'nın en alt bandındayız. Buradan aldım on üç bin yüzden yüz beşten diyelim. Bollinger ortasına geldiğinde kar realizasyonu yapabilirsin. Kaça geliyor? on üç bin yüz yirmi bir. Beklersen yukarı da gidebilir ama bazen gitmeyebiliyor. Bakın şurada mesela örnek vereyim. Burada mesela bu Bollinger'ın altından evet bir yükseliş gelmiş ama bakın Bollinger ortasında deyip geri gelmiş. Burada sen risklerden kendini korumak istiyorsan eğer Bollinger ortasında on on beş puan bana yeter dersen burada çık, daha sonrasında yukarıdan döndüğünde tekrar gir. Yani açgözlü olunmazsa bu strateji çok muazzam kar bırakan bir stratejidir. Ama dediğim gibi yatay bir e, kanal, yatay bir fiyat hareketi olduğunda ne zaman ki örnek veriyorum, hemen şöyle biraz daha geçmişe doğru bakayım. Mesela bugün neler yapılabilirmiş? Şurada çok güzel bir yatay kanal gelmiş. Şu beş dakikada da bakalım bu arada. beş dakikalıkta nasıl görüntü? Hemen şurada mesela çok güzel bir alan var beş dakikalıkta. Ama ben genellikle scalp işlemi bir dakikalık grafikte yapıyorum. E, daha hızlı sonuç aldığımdan kaynaklı. beş dakikalığa baktığınızda da bakın burada bir alış sinyali var.
Hemen göstereyim. Bakın şu bölge bir alış sinyali stokastikte. Burası R S I'da bir alış bölgesi. Burada Bollinger Bandı'nın en alt bandında. Ee, ufak bir dipnot daha vereyim. Bollinger Bandı şu şekilde yatay geliyor ya şu an mesela iki tane, daha doğrusu alt bandın ve üst bandın aralığı çok dar. Ne zaman ki şuradaki bant ağzı en üst e, çizgi ile en alt çizginin ağzı, en basit ifadesiyle öyle söyleyeyim, açılırsa orada sert bir fiyatlama habercisidir bu. Yani burada kuvvetle muhtemel aşağıda stokastik ve R S I aşırı e, satış bölgesinde olduğundan kaynaklı hani yukarı gideceğinin göstergesini bana şu Bollinger Bandı'nın ağzının açılmasından bile haber vermiş oluyor e, ilgili indikatörler. Bu şekilde kullanabileceğiniz bir strateji. Bakın burada mesela al R S I otuzdan dönüyor, stokastik yirmiden dönüyor, Bollinger'ın en alt bandında on iki bin sekiz yüz seksen sekiz civarları. Nerede bırak? Ee, şurada Bollinger ortası on iki bin dokuz yüz on üç. Çok da güzel, mis gibi yirmi puanlık otuz puanlık bir alan. Gelelim biraz daha geri. Bakın burada da yine aynı şekilde. Nerede? Genelde R S I'yi takip etmeye çalışıyorum. Stokastik çok hızlı hareket ettiği için onu takip edemeyebilirsiniz. Bakın burada güzel bir alan bırakmış. Hemen örnekleme yapıyorum. Bakın stokastik burada e, yirmiden dönüyor. R S I otuzdan dönüyor. Bollinger'ın en alt bandında. Burası benim için üçlü bir scalping bölgesi. Buradan on iki bin yedi yüz on beşten aldığımda Bollinger ortası nereye geliyor? on iki bin yedi yüz kırk diyelim. Bayağı, bayağı muazzam yine yirmi otuz puanlık bir hareket alanı sunmuş oldu bana. Bu üç tane indikatörü kullanarak çok siz de mutlaka bunu demoda test edin. Gerçek hesabınızda önerim hemen test etmeyin stratejileri. Mutlaka ve mutlaka e, nasıl söyleyeyim, bir demo açın. Demoda önce stratejiyi test edin biraz. Demoda işlem yapın gerçek hesapmış gibi. Daha sonrasında gerçek hesabınızda stratejiyi denemeye devam edin. E, çok kısa bir strateji bu arada. Çok uzatmayacağım. Bu strateji eğitimlerinin, scalp stratejisi eğitimlerinin e, devamı gelecek. Çünkü anlatmak istediğim çok şey var bu konuyla alakalı. Sadece bu üçüne göre işlem yapmıyoruz. Daha kullandığımız birçok algoritmik e, şey var, yardımcı var arkada. O yüzden bu birinci dersimiz burada bitiriyorum. Sorunuz olursa mutlaka ve mutlaka ulaşın. Sizin kendi test ettiğiniz e, stratejiler varsa da yazın. Canlı canlı grafik üzerinde birlikte test edelim. E, işlevselliğini konuşalım. Yani bu kimi indikatör endekslerde çalışmaz, kimisi paritelerde çalışmaz. Bu gibi algoritmalar da var. Bunları da birlikte konuşmuş oluruz böylece. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.